Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bloons Adventure Time'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ateş Krallığı'ndaydık ama ben buraya geçtim. Çünkü Ateş Krallığı'nı geçemeyeceğiz. Burası eski bir bölüm. Eski bölümlerde tekrar oynayarak onun ödüllerini kazanabilirsin ve ödüller de yani böylece geliştirmeleri açar. Geliştirmeler açılınca da kendimizi geliştirerek Ateş Krallığı'nı yenebiliriz. Şu anda başlattım. Görünmez balonlar geldi ya. Para da yok. Balon patlatamadığımız için. Eyvah. Hepsini 138 canımız kaldı. 200 canla mı ne başlıyoruz herhalde. Tabii ben ekstrem mi açmıştım yoksa şey mi açmıştım hatırlamıyorum. Bir dakika. Ben oyunun sesini kısmıştım da ondan oyunun sesi gelmiyor. Bana da gelmiyor şu an. Sadece sesi açtım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ve eğer bu Bloons Adventure Time şeyinden sonra, bu bölümden sonra farklı oyunlar da oynayacağım. Minecraft videosu çekeceğim. Tabii ki Minecraft videosuna da biri gelecek. Sürpriz biri. Şu anda bu bölüm bu kadar zor geliyor bana. Normalde bunu oynasam bu kadar zor gelmezdi tabii ki. Ama zor geliyor çünkü ben bunu ekstremden açtım. Ama ekstremde de o kadar zor değil. Kolay bölümler olduğu için eski bölümler yani. Burada görünmez balonları patlatılması için az önce açtığım şeyi açman gerekiyor. Süper istihbarat. Orada kırılan şey daha önceki bölümde de söylediğim gibi o balonun dışı. Görünmez balonun dışı. Şu an bayağı patlatıyor. Bayağı da fazla balon geliyor. İki tur döndüğü için kolayca onları patlatabiliyoruz. İki tur dönmese hepsi oradan giderdi.
Halen yani iki tur dönmesine rağmen patlatamadığımız balonlar geri gidiyor. Mesela şu an 98 canımız kaldı. Ve 10 tur daha var. Şimdi 9 tur kaldı. 3 tur dönüyor galiba bir de. Bazen 3 tur da dönebiliyor. Şuraya müttefiklerden biraz koyayım. Bu galiba bu sonuncu. Evet, bu sonuncu. Bunların sayısını ben şaşırmıştım. Bunlardan 4 tane varmış. İş adamlarından. İş adamları mıydı? Ben ismi çok hatırlamıyorum ama. Ha, iş adamları, evet, yukarıda yazıyor şu kısımda. Buradan onlara yerine girebiliyoruz. Burada müttefikler önemli. Müttefikler ama şimdilik önemli. Çünkü bu müttefikleri alıp yani yer kaplıyorlar bu yerinde. Şu köşedeki sağ taraftaki yerde yer kaplıyorlar. Karakter olmadığı zaman müttefikleri oraya koymak önemli. Gayet yardımcı oluyorlar ama karakter geldiğinde onları kaldırmak gerekecek. Bazı müttefikler var, bazı hiçbir şey yapamıyor. Bir tane karakter var. O hiçbir şey yapamıyor. Kaptan Casey o da. Ve yenildik. Eve gidelim. Okçu maymun gibi bazı müttefikler. Mesela bazı müttefiklerin işte az önce yazıda gösterdiği gibi farklı özellikleri oluyor. Akşam bir tane daha video atacağım. Ha, o video konusuna gelince de video uzun zaman atmadım ilk videodan sonra. Bu ikinci videom aradan uzun zaman geçtiği için akşam bir tane daha video atacağım videoyu telafi etmek için. Elimden geldiği kadar da sık video atmaya çalışacağım. Atamazsam da her zamanki gibi böyle telafi edeceğim. Oyun biraz dondu. Günlük ödülü almamışız. 8'in gün 8'deyim ben. Çok uzun zamandır oynuyorum ama hala gün 8'deyim. Neden böyle oluyor? Anlamadım. Bu haber nerede? Burada satılıyor. Bir dakika. Bizim 193 dilek küresi parçacığımız var. Şu üstte sağda 193 yazan. Bu artı yerine burada bir yerden birleştiriliyordu direkt küreleri. Ha. Şuradan.
Dilek küresi oluşturucu. Benim 193 tanem var. Bence süper nadir, nadir, süper nadir ya da epik yapmak için birazcık daha biriktirsek olabilir diye düşünüyorum. Burada bir yerde hem görev bunda. Bunu açabilir miyiz ki? Oynayalım bir. Görev oyna. Görev bundaymış. Bunu tekrar mı yapsak? Yapalım tekrar, bir şey olmaz. Geldik. Bunda nasıl? Ha, bunda biraz karışık oluyor. Balonlar dönüyor, çapraz şekilde gidiyor. Ve iki yol var. Böyle tekrarlasın bir şu. Şunu kapatalım. Buradan geçiyor. Buradan gidiyor. Oradan geliyor. Ama aynı balon mu ki? Yeşilliklerine bakarak herhalde anlayabiliriz. Geliyor. Tamam o zaman. Şurada farklı balon. O zaman şu kısma koyabilirim. Şu fini götürdüğüm yere. Şuraya koyabilirim. Fini ve Max'i buraya koyalım. Ben normalde bu kadar hızlı değil. Ben şey yapıyorum. Hızlandırıyorum. Fark etmişsinizdir herhalde. Böyle hızlanıp yavaşlıyor. Şu anda mesela yavaş. Şu anda hızlı. Yavaş olunca çok yavaşlıyorlar. O yüzden ben yavaş kullanmıyorum. Hızlandırıyorum. Hızlandırmazsam çok uzun sürer çünkü. Burada karakterleri şuradaki geliştirmeleri de yapmak çok önemli. Prenses Ciklet'te mesela onun yerine gelince Prenses Ciklet'in yerine Prenses Ciklet'te eğer şey geliştirmesini yapmazsak, o geliştirmenin adı neydi? Hemen bakacağım. Evet. Burada süper istihbarat geliştirmesi. Şu geliştirme. Prenses Ciklet'in hemen sağındaki. Şu anda basıyorum ona. PC'nin saldırıları kamuflajlı ve yeniden şişenleri yok eder. Kamuflajlı ve yeniden şişenleri diyor. Kamuflajlı balonları o yüzden ancak o patlamıyor. Kamuflajlı diyor. Balonların adı normalde kamuflajlı değil ama onlar kamuflajlı olarak geçiyor. O yüzden öyle diyor. Şu an mesela şimdi karakter geliştirmeleriyle karakterleri almak arasında çok önemli bir geçiş var. Mesela az önce 300 paramız vardı. Az önce 150 paraya düştü. Çünkü C2 aldık.
Ama karakter geliştirmeleri karakterleri almadan önce yapmak mantıksız olur. Çünkü mesela Prenses Ciklet yok şu anda. Bunları güçlendirsem ben bir şey olamaz. Yani. Ha bir de Finn'de de çok önemli bir geliştirme var. Hemen Finn'e de geliyorum. Finn'de nerede o? TBA biçici. Şu kılıç saldırıları TBA'lara ve üzerinde ekstra hasar verir. Şu TBA tüm balonların anası. Öyle, kısaltması öyle. <laughs> Burada TBA gelince Zeppelin. Normalde Zeppelin TBA da tüm balonların anası deniyor ona. Onu da indirmek çok zor. Bayağı bir tur dönüyor. Ve bunun gibi yerlerde yani geçip çaprazlı dönen ve ikinci yere hiç karakter koymazsan da gidenlerde çok sıkıntı oluyor TBA'lar. Prenses Ciklet'i şuraya koyayım mesela. Çok yavaş gidiyor. Böyle bir balon takılınca bir de Prenses Ciklet yüzünden şey oluyor. Mesela şu anda 199 canımız kaldı. Buraya da birazcık koyalım. Buz kralı falan koyalım buraya da. Şuraya bir karakter daha koyacağım. Şu Finn, Jake ve Max'in olduğu kısmı. Oraya da şey şu 410'luk <coughs> 410'luk maymunun adı ne? Unuttum. <coughs> O 410'luk maymunu koyacağım şuradaki. Şu bumerang maymunu. Hah geldi. Bumerang maymunmuş. Buraya koyunca diğer karakter gelince de karakterleri de oraya koyacağım. Bu şey maymun, bumerang maymun çok iyi maymun. Çünkü o fark etmiyor olabilirsiniz. Çok balon gelmediği için ya da yavaşta olmadığı için. Ben buna dikkatli izledim yavaşta. Bu balonlar sıra sıra gelince balonlara bumerang atıyor. Bumerang bütün balonların içinden geçiyor ve geri geliyor. Geri gelirken de patlatıyor. Kaçırdığı balon varsa. O yüzden mesela burada böyle patlatıyorlar patlatıyorlar, sonra çok geri bütün balonlar patlıyor, sıradaki arkadan geliyor. O bumerang maymun yüzünden.
Mesela burada tüm karakterleri koyduk. Önemsiz karakter de Kaptan Casey. Bu neden? Sadece suya koyulabiliyor ve Ateş Krallığı'nda su yok. Çoğu yerde su yok. O yüzden onu neredeyse hiçbir yere koyamıyorum. Bir bumerang maymunu da şuraya şöyle koyalım. Zaten bumerang maymunlar iki tane. Akşam da dediğim gibi sürpriz biriyle Minecraft videosu çekeceğim. Onu da kaçırmayın. Evet, şu anda bir sürü 1 milyon falan olmuş. O yüzden süper istihbaratı alalım. Bayağı para gitti tabi süper istihbarattan. Buraya bunları müttefikleri daha çok karakterlerin olduğu yerlere değil de uzak yerlere, mesela risk taşıyan yerlere koymak daha mantıklı. Mesela şuraya. Tabi karakterlerin yakını oluyor. Haritaya göre değişiyor. Bu haritada riskli noktası o nokta burası. Çünkü burası son yer. Buradan dolanıyor, çaprazdan geçiyor sağ kısımda. O iki müttefiği koyduğum yer son yer. Şimdi mouse'la gösteremiyorum çünkü mouse yok. Ok gözükmüyor yani ekranda. Bu galiba çekme uygulamasının dan dolayı. Çekme uygulaması değil, bir uygulama kullanıyorum da ondan dolayı galiba olmuyor. Mesela burada müttefikler de patlatamıyor ki. Müttefikler de balon, şişen balonları hiç patlatamıyor. İş adamları patlatamıyor. Buraya da bütün müttefikleri koyacağım alabildiğim için. Çünkü az önce çok fazla canımız gitti. 63 canımız kaldı. Çok kritik bir noktadayız. Farklı oyunlar oynayacağım demiştim. Akşam Minecraft videosu çekeceğim. Ve farklı olarak da PUBG'de çekeceğim. PUBG videosu da. Eyvah, görünmez balonlar geldi. Burada Prenses Ciklet'e ben onu verdim ama Prenses Ciklet başta olmadığı için sol kısımda olanlar en baştan patlatmadan onlar güçlenerek gelebiliyorlar. Mesela en baş kısımda Finn, Jake ve diğer Max, müttefik falan patlatamayınca onlar geliyorlar, güçlenerek geliyor kalpli balonlar. Yeniden şişen balonlar. Onlar az önce Prenses Ciklet'in gücünde de o vardı. Yeniden şişen balonlar onlar. Onlar da geri gelmiyor. Patlatıyorsun hemen patlamıyor. Diğer balonlar canı gibi ama tekrar canını dolduruyor.
Buraya bunu da koyalım. Şimdi ben çoğu dediğim çoğu şey anlamıyor olabilirsiniz. Ben mouse'la gösteremiyorum. Ben normalde mouse'la gösteriyorum. Ama ben burada bir şey telefon gibi gösteren bir uygulama var bilgisayarımda. Ondan dolayı eyvah, 58 canımız kaldı. Ve 29. turdayız. Bu turu da atlatırsak geçebiliriz ama yeniden şişen balonların hiçbirini patlatamadılar maalesef. Counter'ı da koyayım da şuraya. Hiçbir şey yapamayacak benziyorlar. 29, 30. tur. Aa, bu son tur değilmiş. Ben bu tur bitince şey olacak sanıyordum. Kafam karıştı. Bu turu geçemeyeceğiz. Başka hiç karakter kalmadı. Hepsini koydum. Kaptan Casey'i de doğru dürüst şey olsa onu da koyacağım ama sadece suya konulabiliyor ve elendik. Ben bunu daha önce nasıl geçmişim acaba ya? Ben normalde bunları geçerim. Şu az önce gördünüz mü bilmiyorum ama kenarda bir şimşek işareti var ya, ben her maçın şeyinde kapatıyorum onları. Her maçın başında kapatıyorum. Onlar özel güçler. Ben onları kullansam zaten biter. Neyse, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Akşama da dediğim gibi Minecraft videosu gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Hadi görüşürüz.